Haber vazgeçmemektir.
Haber geneli görmektir.
Efendim biz yine yola revanız ve bu hafta Trabzon'un ilçesi Maçka'dayız. Zorlu bir yol ama sonunda göreceğimiz yapı ama buna değecek.
Sonunda Anadolu'nun en eski manastırına ulaşmış olacağız.
Bizim coğrafyamızın çalgısı, sazı keman.
Yol Arkadaşım Cuma T R T Haber'de.
Nurhayat, bak dördüzlerime.
Maşallah, Allah analı babalı büyütsün. Gösterişten uzak, yere sağlam basan, ezber bozan, güçlü çocuklar olsun diye hepsine birer Dacia aldım.
El kadar bebeklere Dacia mı aldın?
Hayata dört sıfır önde başlasınlar istedim.
Dacia. Kolay ulaşırsın, zor vazgeçersin.
Sola kalıp yaya kalmayın. Vakıfbank World kartınızla elli T L'lik alışveriş yapın. Çekilişle şurada kuzu gibi yatan son model otomobili siz kazanın.
Vakıfbank World Kart'la toplamda yapacağınız her elli T L'lik alışverişinize çekilişle on beş otomobilden birini kazanma şansı.
Şimdi Dacia Duster sıfırın altında faiz fırsatıyla Dacia yetkili satıcılarında.
Kim zamanını sevdikleriyle iyi değil, en iyi şekilde geçirmenin planlarını yapıyor? Peki en iyisini isteyenlerin seçtiği bal hangisi? Balparmak tabii ki. Çünkü Balparmak Türkiye'nin en değerli ballarını özenle seçer ve en saf haliyle sofranıza getirir. Balparmak, balın en arı hali. Tam otuz üç yıldır.
Kızlar, bunca güzellik ürünü niye? Bu, bu ve... Benim olayım basit. Tek ihtiyacım yeni Head and Shoulders komple bakım. Derinlemesine temizler, kepeği önler, kolay şekillenmesi için bakım yapar. Muhteşem saçlar için tek şişe. Yeni Head and Shoulders komple bakım. Head and Shoulders, dünyanın bir numarası.
Sağlam basacaksın bu hayatta. Sağlam gideceksin bu hayatta.
Sağlamsa.
Üstelik şimdi World'e özel peşin fiyatına sekiz taksit ve üç ay taksit erteleme fırsatıyla.
DenizBank ve MetLife'dan iki bin on üçün son büyük B E S fırsatı. MetLife'dan bireysel emeklilik yaptıranlara yüzde yirmi beş devlet katkısına ek, yüzde beş katkı avantajı sadece DenizBank şubelerinde.
Bilişim, yazılım, fırın, butik, bilgisayar. Yeni bir iş hayaliniz varsa T E B Girişim Bankacılığında danışmanınız da var, desteğiniz de. Şubelerimize bekliyoruz.
Standartlarınızı değil, yakıt tüketiminizi aşağı çekin. Düşük yakıt tüketimiyle kullanırken kazandıran Citroenler alırken de kazandırıyor. Yılın en büyük Citroen fırsatında altı bin liraya varan takas indirimi sizi bekliyor.
Citroën, Kreatif Teknoloji.
Gökyüzü olanaklarla dolu. Onunla nefes alıp eğleniyoruz. Hareket edip keşfediyoruz. Gökyüzünün bu koca dünyamızı biraz daha küçük hissettirebileceğini görüyoruz. Kendi tekniklerimizi kullanarak dünyanın en güçlü motorlarını üretiyoruz. Teknolojinin burada, Türkiye'de tasarlanıp geliştirildiğini, ortaklarımızın da yardımıyla hayata geçtiğini görüyoruz. Ve farklı insanları bir araya getiriyor. Gökyüzünün onları götürdüğü yerlerden.